Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Hikaye dinlemeye hazır mısınız?
Bir Caillou hikayesi.
Bugünkü hikayemizin adı Caillou Köpek Gezdiriyor.
<laughs> Aa, bir yavru köpek. <laughs>
Caillou bu şirin yavru köpekle daha önce karşılaşmıştı.
Merhaba Caillou. Bu küçük adamla bugün de ben ilgileneceğim. Adı Caillou olan bir arkadaşını ziyaret etmek istedi. Benimle birlikte onu gezdirmek ister misin?
Um,
Tabii.
yaşasın. Onu yürütebilir miyim?
Tabii ki.
Bak büyük anne oturdu.
Ona caddeyi geçmesini söylemeni bekliyor. Geçmesi gereken zamanda ona yürü de.
Yürü.
Caillou yavru köpeğin sözünü dinlemesinden çok hoşlanıyordu.
Av, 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 av.
Bak sana ne getirdim.
Oynamak istiyor.
Topu at ve ona getir de. Hemen sana getirecektir.
Getir. <laughs>
<laughs>
Getirdi.
Ona bırak de.
Bırak. Vay canına. Getir.
Caillou bu küçük köpekle oynayarak harika bir gün geçiriyordu.
<laughs> Baba, gerçekten ama gerçekten ne istediğimi biliyor musun?
Nedir Caillou?
Küçük bir beyaz köpekçik.
Çok şirindi, değil mi? Ama biliyorsun Caillou, bizim bir tane kedimiz var. Gilbert'ımız var.
Ama ben bir köpek istiyorum. Gezdirebileceğim bir köpek.
Rosie ve sen biraz daha büyüyünce belki bir köpek almayı düşünebiliriz. İyi geceler.
İyi geceler baba.
Caillou büyümeyi beklemek istemiyordu. O şimdi bir köpek istiyordu. Caillou ertesi sabah oyuncak köpeğini bulunca aklına parlak bir fikir geldi.
Bu senin tasman olabilir. Anne, baba, gelin bakın.
Ne oldu?
Sürpriz. Bakın. Av, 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 av. Av, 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 av. Av, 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 av.
Köpekçik yürüyor.
Artık Caillou'nun da her gün gezdirebileceği kendine ait bir köpeği vardı.
<laughs>